Vatan hainliğiyle vatanperverlik yer değiştirir zaman zaman. Atatürk'e fetva çıkardılar katli vaciptir diye. Hain dediler. Atatürk bu ülkenin kurucusu. Kenan Evren'e kurtarıcı dediler. Kenan Evren'in rütbelerini söktüler. Adnan Menderes'i astılar. Sonra anıt mezar yaptılar. Yani kim sarayın adamı, kim sarayla mücadele ediyor, bunu zaman içerisinde anlarsınız. Ama inşallah geç kalmazsınız. Adamla mücadele ediyormuş gibi yapıp adama hizmet edenleri umarım önce tanırsınız. İnşallah geç kalmazsınız. Yani gerçekten adamı yenmek istiyorlar mı? Yaptıklarına bakarsanız. Adamı yenmek istiyorlar mı? İstemiyorlar mı? Lütfen iyi düşünün. Adamı kazandıran ben değilim. Adamı sallayan benim. Ama adama karşıymış gibi yapıp adamı yeniden kazandırırlarsa o zaman siz kendinizi sorgulayın.